Evet sevgili dostlarımız, kıymetli takipçilerimiz, Manyas'tayız. Manyas'a 5 dakika. 17.350 metrekare. Burada bir arazimiz var. Aracımıza geldik. Bakın hemen aracımız arka tarafta. Ömer göster şöyle aracı. Aşağısı Manyas Ovası. Barajdan bu bölgeye su da geldi. 17.350 metrekare sürülü alan. Hemen ben alıyorum. Kamerayı aldım. Ömer de şimdi size havadan drone yerin durumunu ve konumunu sizlerle paylaşacak. İçinde çok güzel meşe ağaçları var. İnanılmaz güzel meşe ağaçları var. Sürülmüş, belli ki buğday ekilmiş. Burayı değerlendirmek istiyoruz. Binlerce dönüm ormana cephe bir yerimiz. Hem orman hem meraya cephe bir yerimiz. Arkada görüyorsunuz yemyeşil ormanlar. Manyas Ovası. Alt taraf ise Manyas Ovası. Manyas da buradan çok rahat görünüyor. Sevgili dostlarımız, kıymetli takipçilerimiz. Verimli toprakların olduğu bölge burası. Bakın Manyas buradan çok net bir şekilde Manyas ilçesi görünüyor. Alttaki ovalar, çeltik ekilen araziler. Buradaki de toprak yapısı bakın çok verimli bir toprak yapısına sahip burası. Arka tarafta yemyeşil çam ormanları binlerce dönüm arka tarafa doğru gidiyor. Yan tarafımız ise resmi yolu var. Merası var. Hem mera hem orman hem de Manyas'a çok yakın olması çok büyük bir avantaj. Buraya çiftlik yapabilirsiniz. Buraya su çalışmasıyla burada çok rahat su da çıkar bu bölgede. Artı çiftlik için çok uygun. Evinizi yapabilirsiniz. Evinizi buraya yapabilirsiniz. İstediğiniz projeli çiftliği yapabilirsiniz. Yani burada hem büyük baş hem küçük baş için, çiftlik için çok uygun. Yukarıdaki manzarası da yukarıdan da bakıldığında muhteşem bir manzaraya sahip. Yani tarla tatlı bir eğim var. Ya burada her şey olur. Burada ne dikerseniz, ne yapmak isterseniz <clears throat> onu burada yapabilirsiniz. Kadastro parsel uygulamasından da size Ender kardeş Ada Parsel'den konumunu sizlerle paylaşacak. Fiyat bilgisini açıklamalarda yazacağız. Hem şehre yakın hem köye yakın. Hemen köyün üstünde 300 metre köye diyebilirim. Ben çok sevdim. Umarım sizler de sevmişsinizdir. Arazimiz çok yakın bir arkadaşımızın burası. Burayı değerlendirmek istiyoruz.
Bakalım burası kime nasip kısmet olacak sevgili dostlarım. Böyle arazi isteyenler, ben de böyle bir arazi istiyorum. Ben de böyle bir köye yakın, Manyas'a yakın, ilçeye yakın bir yer istiyorum diyenler bizimle irtibata geçsinler. Resmi yolu olan, ormana cephe, su bulunabilir, çiftlik için, meyvecilik için her şey uygun olan bir yerimiz burası. Bakalım kime nasip kısmet olacak. Bir ay sonra burası yemyeşildir. Buğday ekilmiş. Burası alttaki tarlalar gibi yemyeşil olur. O zaman da tadına doyum olmaz. Bakalım burası kime nasip kısmet olacak. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Aydemir Emlak YouTube kanalımıza lütfen abone olunuz. Abone olunuz ki böylesine güzel yerleri kaçırmayınız. Tüm sevgili dostlarımıza, kıymetli takipçilerimize en derin selam ve saygılarımı sunuyorum. Bizi izlemeye devam edin. Daha nice güzel çekimlerde görüşmek üzere. Hepinize selamlar, saygılar. Hoşça kalın efendim. Sağ olun, var olun.